Bugün arkadaşlar kondansatörleri tanıyacağız. Kondansatörler elektronik bir eleman. İki iletken levha arasında bir yalıtkan malzeme konularak elde edilen elektronik bir elemandır. Elektriği depo etme özelliği vardır. Kondansatörler arkadaşlar C büyük harfle ile gösterilir ve kondansatörün birimi farad'tır arkadaşlar. Mikrofarad, pikofarad ve nanofarad. Üç tane aşağıya doğru küçülen e, katları vardır ve bu şekilde söylenir. Havalı, kâğıtlı, mika, seramik, polyester, elektrolitik gibi e, çeşitleri vardır. E, kondansatörlerin arkadaşlar üzerine değerleri genelde yazılır. Biz de şimdi biraz sonra okuyacağız bunları arkadaşlar. Ee, şu şekilde bakacak olursak bakın devrede şöyle iki çizgi olarak, iki iletken levha olarak düşünebilirsiniz. C harfiyle gösterilir. Bunlar arkadaşlar doğru akım ve alternatif akım kondansatörler olarak ikiye ayrılır. Şimdi şöyle bakacak olursak şuradan bakın şuna bakalım. Ee, kondansatörün dediğimiz gibi değeri üzerine yazılır. Bakın otuz beş volt iki bin iki yüz mikrofarad. Bak imalattan uzun bacak, kısa bacak. Bakın bacaklar aynı uzunlukta değil. Bu uzun bacak artı, kısa bacak eksi. Yine buradan bakın eksi olduğu çizgi olarak belirtilmiş. Yani biz bunu buradan artıyı verip buradan eksiyi verirsek ve otuz beş voltun üstüne çıkmamak şartıyla bu kondansatörümüz dolar arkadaşlar. Ee, otuz beş voltun üstüne çıkarsak ne olur? Bu patlar arkadaşlar. Yine bir başka kondansatörümüz, bakın bu da doğru akımda kullanılan kondansatör. Nereden anlıyoruz? Bakın hem bacaklardan anlayabiliriz hem de şuradaki çizgiden. Bunu okuyacak olursak bakın üç yüz otuz mikrofarad otuz beş volt. Yani biz kondansatörleri satın alırken iki değer söylememiz lazım arkadaşlar. Bir, kapasitesi, iki, kaç voltta çalışacağı. Bu iki değeri söyleyerek ancak satın alabiliriz. Yine bir başka kondansatöre bakalım arkadaşlar. Bakın yine çizgisi var. Ama bacakların uzunluğu aynı. Demek ki bu e, kullanılmış ya da böyle imal edilmiş. Şuradan bakarsak yine bakın dört yüz yetmiş mikrofarad iki yüz volt. Bu da doğru akım bir kondansatörü.
Yine bir başka kondansatöre bakalım arkadaşlar. Bakın şu. Bakın yine altmış üç volt bunda yazmışlar. Bakın D C olduğunu. Şurada on bin mikrofaradlık bir kondansatör. Bunlar doğru akım kondansatörleri arkadaşlar. Bakın alternatif akım kondansatörlerine bakacak olursak, bakın bunların e, bacak uzunlukları aynı. Yani yönü yok demektir. Böyle buradan da alternatif akım verip buradan devreye bağlayabiliriz veya buradan verip buradan da bağlayabiliriz. Bunu okuyacak olursak arkadaşlar bakın şurada sıfır bir e, mikrofarad iki yüz yetmiş beş volt. Başka bir kondansatörümüz var arkadaşlar burada. Ona bakalım. Yine bakın e, ayaklarımızın uzunluğu aynı. E, burada ne yazıyor? on N J altmış üç, yani on nanofarad altmış üç volt. Şurada bir tane şöyle büyük bir kondansatörümüz var arkadaşlar. Bu kondansatör kompansasyon panolarında kullanılıyor. Şuradan panonun demirine montaj ediyoruz arkadaşlar. Böyle durur bu genelde. Bunu okuyacak olursak bakın otuz üç nokta iki mikrofarad dört yüz volt. sıfır bir virgül seksen yedi kilo var. Ee, bu kondansatörümüz iki yüz yirmi volt arkadaşlar. Nereden anlıyoruz? Bakın iki ucu var. Ee, buradan biz elektriği veriyoruz. Peki bu direnç ne işe yarıyor arkadaşlar burada? Bakın burada bir direnç var. Ee, giriş çıkış uçlarına bağlanmış. Bu direnç şu arkadaşlar. Biz bunu panodan söktüğümüzde bu elektriği depo ettiği için e, söken insanların çarpılmaması için söküldüğünde bu iki uca bağlanan direnç bunun içerisindeki e, depolanan elektriği deşarj ediyor arkadaşlar. Şimdi bunların sağlamlık kontrolü nasıl yapılıyor arkadaşlar? Sağlamlık kontrolü birincisi şu şekilde L C R metre dediğimiz bir alet lazım. Bakın bunda kondansatör ölçme kademesi var burada. Bak farad. Ne demiştik? Bir birimi farad'tı, F yazılmış. Biz bu e, ölçü aletinin kondansatör tarafına bunu taktığımızda ve kadememizde şu şekilde bakın pikofarad, nanofarad, mikrofarad, mikrofarad. Bunu okuyoruz arkadaşlar. Kaçtı bu? iki bin iki yüz. Yani biz bunu buradaki uca takıp kadememizi oraya getirdiğimizde ekrandan değer görebiliyoruz. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu alet yoksa avometremizle ölçebiliriz arkadaşlar. Nasıl ölçeriz avometremizle?
Şu şekilde ölçeriz arkadaşlar. Biz buna okuruz üzerindeki e, değeri otuz beş volt veririz. Bu iki uca avometremizin artı eksisini tuttuğumuzda ekranda bir değer görüyorsak demek ki bu depolamıştır. Eğer ekranda bir değer görmüyorsak depolamamıştır. Peki ölçü aletimiz yoksa nasıl yapacağız? Yine bunu otuz beş voltu veriyoruz arkadaşlar. Çıkartıyoruz bunu enerji hattından. Şu şekilde bakın. Şu iki ucu birbirine değdirdiğimiz anda şuradan bir kıvılcım çıkacak arkadaşlar. Küçük bir kıvılcım. Bu ne demek? Deşarj etmiş oluyoruz onu. Demek ki bu kondansatör çalışıyor. Eğer bu değdir dol, biz buna otuz beş volt verip birkaç saniye bekledikten sonra değdirdiğimizde bir kıvılcım çıkmıyorsa veya avometremize şarj yaptıktan sonra, enerji verdikten sonra bir süre sonra çekip ölçtüğümüzde bir değer görmüyorsak arkadaşlar bu kondansatör arızalıdır. Şurada bir küçük bir kondansatörümüz var arkadaşlar. Bakın şu şekilde onu da okuyalım. üç yüz otuz piko, piko farad arkadaşlar. Kondansatörlerle ilgili olarak arkadaşlar bunlar nerelerde kullanılır? Bunlar amplifikatör devrelerinde, doğrultmaç devrelerinde, e, filtre etme amaçlı, rölelerde, zaman gecikmeli devrelerde, kompansasyon panolarında e, bol miktarda kullanım alanı vardır arkadaşlar. Kondansatörler kolay kolay arıza yapmazlar arkadaşlar. Ama ancak dediğimiz gibi üzerinde yazılan voltajın üzerinde bir voltaj gelirse e, bu o zaman bozulurlar arkadaşlar. Kondansatörlerle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.